Kardeşini de buraya davet etmek istiyorum. Ziya elinde çantalarla buraya geliyor. Gel bakalım. Sen olsan hangisini Ebru'ya alırdın, hediye ederdin?
Vallahi Ebru gösterişi seviyor. Ben ona bu zincirliği verirdim bence.
Böyle altınlı falan olduğu için mi?
Evet, gösterişi çok seviyor.
Mehmet, sen hangisini Cansu'ya seçerdin?
Ben bunu seçerdim. Çünkü o sadeliği seviyor.
Evet, bunlar sizin tercihleriniz ama bakalım anneniz hangi çantayı kime beğenmiş?
Ya sen bunu... Ya inanmıyorum. Bunu benim istediğimi nereden biliyorsun?
İçime doğdu, zevkini de biliyorum.
Ya çok teşekkür ederim.
Annem sana da hediye aldım.
Hayret, sen bana hediye.
Kız bir şeyi sor.
Şaştım kaldım gerçekten şu an.
Aa!
Evet, anneniz sizi iyi tanımış. Bilmiş yani bu şekilde olacağını. Ama sonrasında neler yaşandı? Gelinler bu durumdan memnun mu kaldı? Şimdi görüntülerin devamını izliyoruz.
Ona pahalı çantalar alırken bana örgü çanta vermeni anlayamadım. Manevi değeri için teşekkür ederim ama
Cansucuğum.
Bir saniye.
Bir dakika ben konuşacağım, bir dakika.
eşit değil bu.
Bir dakika.
Haksızlık.
Tamam, annen konuş.
Bir dakika. Madem ki onu sabaha kadar ördün. Ondan sonra o değerli.
Evet.
Senin Ebru değerli gelinin değil mi? Ona hediye etseydin.
Demek ki Ebru zaten değerini biliyor, o da biraz değer bilsin diye onu verdim.
Anlaşılan Cansu bu durumdan pek memnun kalmadı ama aynı çantayı Mehmet de seçti. Mehmet bu çantayı sana verseydi ne olurdu?
Şimdi Mehmet çantayı verseydi bir şey olmazdı. Çünkü zaten o beni seviyor. Ama burada eşitlik sağlaması gereken kişi kendisiydi. Çünkü onu sadece bana Mehmet almış olacaktı. Ama o iki çantayı da ikimize aynı anda aldı. O yüzden burada bir haksızlık var. Yoksa onun getirmesine hiçbir şey demezdim tabii ki de.
Derya Hanım, ben orada söyleyemedim, çok moralimi bozdu. Yani hediyemi kabul etmediğinden dolayı. Ama ben Ebru'nun zevkini biliyorum. Yani Ebru bayağıdır içimizde, bayağıdır hani nişanlı. Daha öncesi de var bunların. Ama Cansu'nun zevkini bilmiyorum. Zevkini bilmediğimden dolayı da örmek istedim. Yani örüp de vermek istedim. Çünkü elimin emeğini bilirse, hani satın almış olsaydım işte gittim bunu mu aldın diyebilirdi. Fakat hani elimin emeği olunca bunu vermek, örmek istedim. Örüp de vermek istedim. El emeğidir diye düşünür diye düşündüm.
Şimdi ben başta da söyleyeyim. Benim el emeğiyle olmasıyla ilgili bir sorunum yok. Ben dediğim gibi sadece eşit davranılmaması sorun bu. Ben tabii ki de el emeği göz nuruna değer veriyorum. Benim sadece söylediğim şey eşitsiz davranman.
Sen değer verdiğine emin misin?
Evet, tabii ki de.
Cansu senin de bu kadar tepki vermene gerek yoktu. Anneciğim sen de yani eşit davranman gerekiyor. Eşit davransaydın.
Söylediğim gibi annem, zevkini bilmiyorum.
Evet, Medine abla ikisine farklı hediyeler uygun görmüş ama aslında onlar ikiz, her şeyleri eşitken gelinlerine de belki hediyelerin eşit olması gerekiyordu, değil mi?
Bence de.
Gelinlerim eşit değil.
Evet.
Diyorum çünkü bu olayın devamı var. Daha neler oldu? Şimdi izliyoruz.
Bir şey diyeyim mi sana?
Hı.
Yeter, güzel çıktı. Sana kayınvaliden ne yaptı? Gitmiş pahalı pahalı almış. Sen de bunun üzerine çok gidiyorsun. Bak gitme bence. Siz ikiniz elti olacaksınız. Bak sana ne diyeyim? Bak beni dinle, abla nasihatı. İleride bir gün sana bir şey yaptığında ya da ona bir şey yaptığında siz birbirinize destek çıkacaksınız. Kayınvalidenizi kendinize de çok fazla karıştırtmayın.
Onun da maddi durumu belli. Sen de niye bu kadar büyüttün?
Ya benim maddiyattan değil. Sadece ben eşit davranılmasını istiyorum. O yüzden çantayı ben evimizdeki yardımcı kadına vereceğim.
Ne?
Ne?
Saçmalama.
O yüzden çantayı ben evimizdeki yardımcı kadına vereceğim.
Ne?
Ne?
Saçmalama. Ay aynı anda söyledik. O kadar şaşırdık ki. Saçmalıyorsun şu an.
Saçmalama, öyle bir şey yapma. Hayır kızım, ne yapıyorsun?
Şimdi bu görüntüler bu masa hazırlanırken çekilmiş. Gelen hediye başkasına verilir mi ya?
Cansu, sana inanmıyorum. Gerçekten inanmıyorum. Ben üsteledikçe, söyledikçe sende bir sıkıntı var. Bende de artık bir sıkıntı oluşturuyorsunuz siz. Yani anlayamıyorum ben seni ya. Evdeki yardımcıya vermek ne demek ya? Ne demek yani, ben zaten sen söylesen yardımcıma da ör diye ben ona da örerim zaten de. Önemli değil o. Ama yardımcıya verilen hediye kızım, o hediye hediye. Ben sana yine yine söylüyorum, zevkini bilmediğimden dolayı bunu ördüm. Zevkini bilmiyorum. Fakat evdeki yardımcıya vermek ne demek ya? Bir de göz devire devire öyle bakıyorsun bana. Çok ayıp kızım, çok ayıp.
Vallahi ben kızıma çantanın en güzelini de alırım. Evde alırım, arabada alırım. Hiç çocukların arasını bozma.
Ha, alırsın ondan liste liste. Bana isteklerini sunuyordun değil mi? Alırsın. Orada emek var, emek. Demek ki sizin emeğe karşı hiçbir saygınız yok. Onu anladık.
Emeğe karşı saygım büyük. Fakat sen kızımı yerin dibine sok sok. Üstelik ikisinin arasında da, gelinlerin arasında da fesatlık yap. Oğlunla arasında fesatlık yap. Ondan sonra da eşit hediye verme. Her şeyde haklıyım de çekil kenara.
Hüsniye Hanım, ben haklıyım demiyorum. Size yenilemekten, yinelemekten, aynı sözleri söylemekten de gerçekten bıktım artık yani. Anlayışınız yok demek ki sizin yani. Söylemekten bıktım, usandım artık ya.
Sen çok anlayışlısın.
Senin kızının zevkini bilmiyorum. Bu gösteriş meraklısı, bu gösterişi sever.
O zaman öğren, birazcık kızıma yakın dur.
Kızına yakın durmama izin veriyor mu?
Öğren, öğren.
Hediyeyi aldım, gittim, önüne koydum. Açıyor, böyle açıyor ya. İnsan bir teşekkür eder hediyeye bakmadan. Sen kızına teşekkür etmiyor. Sen kızına öğretememişsin demek. Kaç yaşına gelmiş kızın ama teşekkürü bilmiyor.
Ben kızıma her şeyi öğrettim de sen adaleti öğrenememişsin.
Belli vallahi. Ben çok adaletli davrandım.
Daha önceki bohçadan her şeyi gördük değil mi?
Bu Ebru'mun
Kim? Hı? Ay neler neler var bunlar, çok güzel Medine anne, işlemelere bak.
kızıma layık bile değil ama.
Hii.
Evet, sandığın kenarına koymuştum böyle yaptıklarım yani.
Ya çok güzel, bir bakabilir miyim işlemesine?
Ama Cansu'nun da bohçası var. Şimdi onu da göreceğiz.
Evet tabii, ben gelin ayırt eder miyim kızlar sizde?
Ne o?
O ne öyle?
Karalı karalı.
Aa!
Bu nasıl bir renk böyle?
Ay bu kullanılmış.
Ebru'ya getirdiğim bohçayı süslemişim, püslemişim. Bizimkini üzerine bir süs bile koymamışsın. İçine de böyle lekeli lekeli şeyleri
Ay kıskanç.
Hüsniye abla, Medineciğim, tamam, tamam, tamam.
koymuşsun getirmişsin.
İşin içinden çıkılmaz. Gerçekten işin içinden çıkamayacağız.
Dünür gelmediğim kız ancak o kadar yaparım.
Burada Mehmet'le Ziya da aralarında kalıyor resmen.
Vallahi biz bir şey diyemiyoruz Derya Hanım. Aralarında kalıyoruz.
<laughs> Biraz da.
Peki o zaman Ziya sen al diğer çantayı da. Dışarı çıkabilirsin tekrar. Şimdi sadece ve sadece puanlar konuşacak. Ama açıkçası Medine abla o kadar emek vermiş. El emeği, göz nuru bir hediye. Gidip de başkasına verilmez. Ona özel yapmış bunu. Biz artık puanları açalım.
Açalım bence de.
Tabloda puanlar birbirine çok yakın. Buradan başlayalım. Bu tabağa 1 puan verdin. Artık senin puanlarına günün birincisi belli olacak. Seda 1.
Yani ikizinin düşük verdiği tabağa onun yüksek vermesini beklemiyoruz. Hissediyorlar ya hani o anlamda. 2 tane 5 aldı benim tabağım, bana yeter.
Neyse iki çeyrek altına veda edebilirsin. Bu tabağa 5 puan verdin. Onu açalım şimdi.
Beyhan 5.
İşte bu. Afiyet olsun Mehmet.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Çok değişik.
Bir tek Mehmet Ağa'nın tadını biliyorum.
Orta, yüksek. Evet, şu ana kadar herkes iki çeyrek altına aday. Hepiniz alabilirsiniz. İkinci beşi kim alıyor onu açalım. Cansu mu Ebru mu? Ebru.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Eline sağlık yengeciğim.
Yenge.
Cansu, var mı Mehmet'e söylemek istediğin?
Etler çiğ kalmış.
Yok, artık söyleyecek bir şeyim yok. Tükendim çünkü.
Bir şey söyleyemezsin zaten, etler çiğ kalmış. Hamuru olduğu gibi atmışsın içine. Bence bir işlem gerekiyordu yani o hamura.
Tamam, sen haklısın.
Bence sen annenin el lezzetine alışkınsın. O yüzden onlara sürekli 5 veriyorsun.
Peki Mehmet, teşekkür ederim. Sen buyur çık.
Ben teşekkür ederim.
Git locaya otur. Ben de artık günün birincisini açıklayayım. Puanları böyle yan yana dizmişsiniz. Hepinizin arasında sadece birer puan fark var. Evet. Üstelik yarın büyük final 15 bilezik için yarışıyorsunuz. Bunu da asla unutmayın. Her bir puan o kadar önemli ki ya 15 bileziği kazanırsınız ya da kendinizi eleme potasında görürsünüz. Şimdi günün birincisini açıklıyorum. Günün birincisi Ebru mu? Beyhan mı? Seda mı? Aranızda birer puan fark var. Ve kazanan 20 puanla Seda.
Oh be!
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına.
Ama yani Seda 20 puan aldı. Ebru 19, Beyhanlar 18, Cansular da 13.